Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. İYİ Parti Ceyhan Belediye Başkan aday adayları başvuruları yapmaya devam ediyor. Ceyhan'da sevilen isim siyasetin duayeni Burhan Onuk İYİ Parti'den aday adayı başvurusunu gerçekleştirdi. Onuk şöyle konuştu. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimleri nedeniyle İYİ Parti Ceyhan Belediye Başkan aday adaylığı müracaatımı yapmış bulunmaktayım. Allah rızası için hizmet etmek ve ilçemize makus talihini değiştirmek amacıyla çıktığımız bu kutsal yolda Rabbim yar ve yardımcımız olsun dedi. AK Partili Aladağ Belediye Başkanı Mustafa Akgedik, Adana Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı başvurusunu yaptı. Akgedik yaptığı açıklamada belediyecilikte kazandığım deneyimleri Adana'da da icraata geçirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi sadece Aladağ'a hizmet etmekle kalmadım. Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nde üyelik ve ikinci başkanlık tecrübelerim de söz konusu. Bu nedenle Büyükşehir Belediyesi Başkan adaylığı başvurusunu yaptım. Teveccüh parti büyüklerimize aittir dedi.
AK Parti Adana Teşkilatı milletvekilleriyle birlikte AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Adana Milletvekili Ömer Çelik'i ziyaret etti. Türkiye'deki yerel yönetimlerin belirlenmesi için 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçiminin konuşulduğu ve Ömer Çelik'in çok önemli bilgiler paylaştığı toplantıdan sonra AK Parti MKYK toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantının ardından Adana heyetini AK Parti Genel Merkezi'ndeki odasında kabul etti. Erdoğan Adana heyetine tek tek bazı sorular yöneltti. Cevaplarını aldıktan sonra heyete herkes aklından geçen Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı bir kağıda yazarak masanın üstüne bıraksın talimatını verdi. Genel Başkan Erdoğan'ın adayımız demesi Adana'nın AK Parti'ye bırakıldığının göstergesi oldu. Sevgili izleyenlerimiz, haber bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adana Büyükşehir Belediyesi, Ceyhan ve Kozan Belediyelerinin AK Parti'den olacağı kulislere bomba gibi düştü. Sıcak gelişmeleri Tam Adana TV Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Sucu'dan dinleyeceğiz. Ersin Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Hatice. Mutlu akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Gündem tabii ki çok sıcak. Seçimlere adım adım yaklaşıyoruz. AK Parti'nin Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve Ceyhan'ın, Kozan'ın AK Parti'ye geçtiğine dair kulislerde yankılanan bilgiler şu anda Adana gündemine oturdu ve çok da sıcak bir gündem var. Bizler de gazeteci olarak hem kulis bilgilerini hem Ankara'daki kulisi yakından takip ederek buradan kamuoyuna aktarmaya çalışıyoruz. Günler öncesinden AK Parti'de İl Sağlık Müdürü Halil Nacar istifa etmişti. AK Parti'den aday adayı başvurusunu gerçekleştirmişti. Halil Nacar'ın ismi AK Parti'de dolaşmaya başlamıştı. İttifak anlamında Milliyetçi Hareket Partisi Adana Büyükşehir Belediyesi'ni vermez düşüncesi vardı Milliyetçi Hareket Partililerde. Ama edindiğimiz bilgiler doğrultusunda AK Parti'nin Adana Büyükşehir Belediyesi'ne aldığı yönünde. Bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partililerin bir tepkisi var. Hatta AK Parti'ye geçerse istifaların olacağı da konuşuluyor sevgili izleyenler. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü Ömer Çelik'i Adana heyeti ziyaret etti. Milletvekilleri, il başkanı ve belediye başkanları Ankara'daydı. Ankara'ya davet edilmişti ve orada görmüş olduğumuz fotoğrafta AK kadrolar hazır mesajı verildi. Bu resim de Adana gündemine Bomba gibi düştü aynı gün ve artık AK Parti'nin Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı söz konusu gündeme geldi. İsimler yönünde de sıcak gelişmeler var. Halil Nacar'ın aday olacağı yönünde bilgiler var. Şu anda Ankara kulisinde de yankılanan, Ceyhan, Adana'da da bu ismin sürekli gündeme gelen bir isim Halil Nacar. Yakın zamanda göreceğiz. AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bir araya gelerek son kararlarını verecekler ittifak konusunda ve hatta son raporların masada olduğu ve sonuç elde edildiğine dair bilgiler var. Bu hafta ya da önümüzdeki haftada netlik kazanacağını ve adayın da bir an önce açıklanacağı yönünde kulis bilgileri gelmeye başladı. En doğru kulisleri yakinen takip eden bir gazeteciyim, onu öncelikle söyleyeyim. Ankara'da aday adayları var, Ceyhan aday adayları. Şu anda onlar da orada çalışmalarını yürütüyorlar sevgili izleyenler. Ceyhan, Kozan ve Adana Büyükşehir Belediyesi AK Parti'de haberi çok büyük şok etkisi yarattı. Çünkü Milliyetçi Hareket Partililer Ceyhan'ın ya da Adana'nın olacağına dair konuşuluyordu. Adana AK Parti'nin ise Ceyhan o zaman MHP'nin olmalı düşüncesi oluştu şu anda Ceyhanlar'da. Ama AK Parti'de Ceyhan'ı da, Kozan'ı da, Adana'yı da AK Parti adayıyla seçimlere götüreceği yönünde neredeyse netlik kazanmış durumda. Adayı konusunda da Halil Nacar'a net bir şekilde aday olacağına dair kulislerde konuşuluyor sevgili izleyenler. Gelelim Ceyhan'a. Ceyhan'ın da AK Parti ittifakta, Cumhur İttifakı'nda AK Parti'ye verildiğine dair kulis bilgileri var. İsimler konusunda da biliyorsunuz ki 19 aday adayı var. Bu 19 aday adayı başvurusunu yaptıktan sonra Erol Kahraman ve Sevilcan'ın ismi bir anda hemen gündeme geldi. Yani Erol Kahraman ya aday olur, olmazsa Sevilcan aday olur düşüncesi oluşmuştu. Şu anda Ankara kulisleri yanıyor. Bizler takip ediyoruz bunu. Buradan bu bilgiyi vermek istiyorum. Önemli isimler var. Sami Özsoy'un, Muhammed İslam Bünül'ün, Umut Topal'ın, Erdoğan Haluk Altan'ın isimleri de kulislerde konuşuluyor ama 19 aday adayının dışında bir isim, ama hangi isim aday olacak? Şimdi Ceyhan'ın neredeyse birçok siyasetçileri bunu konuşuyor. 19 aday adayı olmayacak, başka bir ismin aday olacağı konuşuluyor. Tabii bunun yankıları Ankara ve Adana'ya, Ceyhan'a etkileyen durum böyle sevgili Hatice. Tabii hangi isim diye merak edildi. Bizler de araştırıyoruz. Ankara kulislerinden edindiğimiz bilgileri buradan aktarmaya çalışıyoruz. Dinç Tarım'ın sahibi 28. dönem milletvekili adayı Dinçer Dinç'in olacağına dair duyumlar var. AK Parti'de aday yapılacağına dair Ankara kulislerinde özellikle konuşulduğu ve masada Dinçer Dinç'in de olduğuna dair bilgiler var. Ankara'ya davet edilen arasında Erol Kahraman, Sevilcan olacağına dair de kulis bilgileri var. Ancak 19 aday adayının dışında Dinçer Dinç'in aday olacağı yönünde bir düşünce var, bir görüş var. Bu görüş de Ankara'da yankılanıyor. Buralara kadar geldi. Bizler de bu duyumu sizlerle birlikte paylaşmak istedik sevgili izleyenler. Yakın bir zamanda da Adana Büyükşehir Belediyesi adayı açıklandıktan sonra 15 Ocak gibi, ocağın sonları gibi de Ceyhan'ın açıklanacağı adayı AK Parti'den Dinçer Dinç'in ismi masada olduğu, aday konusunda da netlik kazandığı yönünde kulis bilgisi var. 19 aday adayının dışında tabii Erol Kahraman ve Sevilcan'ın ismi de gündemde sevgili izleyenler. Yani bu üç isim arasında masada isimlerinin olduğuna dair Ankara'da edindiğimiz bilgiler bu yönde. Bunu buradan aktarmak istiyorum sevgili izleyicilerimize.
Üyelerinin ziyaretinde konuşan Adana Valisi Yavuz Selim Köşger, ilaç stratejik ürün olduğundan ilaç üretiminde yerli ve milli olmak zorundayız dedi. Adana Eczacı Odası Genel Sekreteri Eczacı Erdem Kızıltepe, Sayman Eczanesi Mehmet Ceyhun Dalkıran, YK üyeleri Eczacı Elif Özsaydı, Eczacı Selin Öztanrıöver, Eczacı Melika Şahindal Bayer, Eczacı Sedat Ünül ile birlikte Adana Valisi Yavuz Selim Köşger'i makamında ziyaret eden Başkan Eczacı Yalbuz da oda faaliyetleriyle ilaç ve eczacılığın geldiği nokta hakkında bilgi verdi. Dünyanın en büyük uzay, havacılık ve teknoloji festivali Teknofest'in önümüzdeki yıl düzenleneceği şehirler belli oldu. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, 2024 yılında Adana'nın Teknofest'e ev sahipliği yapacağını açıkladı. Bayraktar, uzaklarda arama Teknofest 2024 Adana'da. Detaylı bilgi için Teknofest sosyal medya hesaplarını takipte kalın ifadesini kullandı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.